Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Köyden akrabam geldi.
Orada yani bakın bir de bir de bakın.
Yok. Askerden arkadaşım geldi. İyi de.
Bakın memur bey.
Hah.
Oturur, ikram ederiz. Görev ayrıdır, misafirlik ayrıdır.
Yani burada yani oturup çay içebilir mi?
Allah kalbim sıkıştı. Kalbim sıkıştı. Vallahi çok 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 üstüme geliyorsunuz.
Vallahi ben de kalbim.
İçebilir.
Hile mi yapalım?
Arkadaşlar.
Bu adam çıksın, sen
Dedik abi,
Ha.
senin çıkmanı beklesin, geri gelsin. Bunu mu yapalım?
Yani çalışamazsın burada sen.
Ya gel benimle beş dakika.
Bu nasıl iştir?
Gel gel.
Hayır, bizi zorlarsa bir polisi çağıracağız.
Ya gel benimle beş dakika. Şunu yarabiliriz değil mi abi?
Yani yol mu gösteriyorsun?
Şimdi vergi levhasını vermiyor musun?
Şey mi yani bu?
Yok.
Vergi levhasını vermiyor musun?
Vermiyoruz vergi.
Benimle dalga mı geçiyorsun memur bey yani?
Vergi levhasını vermiyor musun?
Vergi levhası yok.
Abi beni bıraksana rahat ya. Beni rahat bırak.
Ya bir dakika gel ya.
Ya ne bağırıyorsun ya? Sen memura mı bağırıyorsun ya?
Anamızı ağlattın sabahtan beri ya.
Ya orada orada.
İnsan ya. Kalk ayağa.
Memur bey, memur bey.
Kalk ayağa. Kalk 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 kalk. Kalk. Kalk
Daha
Ya şu
ayağa.
evlenmedim,
arkadaşı biraz
Kalk ayağa.
evleneceğim.
Ayağa kalk abi.
susturur musun?
otuz bin lira ceza verdim.
Biraz abi bağırma, yani buraya dokunma.
Abi ayağa kalk.
Şimdi küçük İbo'yu şakalamaya gidiyoruz. Küçük İbo'yu daha önce de şakalamıştım. O yüzden çok sıkı tedbir aldık. Bayağı bir kapattık her tarafımızı. Küçük İbo'nun burada bir künefeci dükkanı var. O künefeci dükkanına zabıta ekibi olarak baskın yapacağız. Küçük İbo'ya inşallah umarım güzel bir şaka yapacağız. Bak zabıta geliyor, ceza kesiyor. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi. Şey, masalar niye açık sandalyeler? Servis veriyor musunuz? Servis veriyor musunuz?
Servis yok.
O ne?
Sadece paket servis. Benim e, sevdiğim bir dostum, arkadaşım, misafirim.
Ben ziyarete gelmiştim ama.
O zaman her gelen dostuna böyle verirsen olmaz.
E ne yapayım şimdi, ne yapayım yani şimdi?
Kamera zabıta kamerası, o da hani olan bir tane çekiyor, ona göre uygun davranışlar sergileyelim.
Yok. Bir dakika, bizi sen araştırabilirsin, sorabilirsin.
Araştıracak olduğun ne? Burada şimdi servis açmışsın, adam götürüyor malı burada yani. Bunun eşi dostu yok bu işin eşi.
Yani ya misafirlerimiz yani sonuçta benim sevdiğim bir dostum yani.
Ama olmaz, olmaz, olmaz.
Tamam, görevinizi yapıyorsunuz beyefendi, tamam anladık da.
Tabii bütün esnaf, tabii bütün esnaf, bütün esnaf böyle şimdi her gelene benim köylüm geldi, yok akrabamdır, yok dostumdur, kankamdır deyip doldurursa o zaman şöyle yapalım, şu masadaki, tamam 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 şöyle yapalım bak, tamam şöyle yapalım.
Bir dakika, bir saniye. E ne yapayım şimdi bu arkadaşım, bu dostum WhatsApp'tan gelmiş, şimdi ne yapayım abi? Oturtmayayım mı yani? Ben sonuçta bir saniye memur bey bak. Sonuçta ben İbrahim ben.
İsminiz neydi?
İbo ya.
İbrahim. Ne, değil?
Neyse önemli değil.
İbo ya.
Küçük mü?
Ya önemli değil.
Küçük İbo, küçük İbo. Sanatçı küçük İbo ya.
Sorun değil.
Nasıl küçük bu?
Yaz abi.
Küçük ne oluyor? Buranın ismi mi küçük bu?
Beyefendi.
Yok, sanatçı kendisi İbrahim Bey. Ben de televizyoncuyum.
Sanatçı Küçük İbo demek istedi de. Heh.
E pek de küçük görünmüyor da o yüzden şey yaptım.
Biz de televizyoncuyuz.
Şimdi bak şöyle bir şey var bak.
Beyefendi çok ciddi bir şey konuşuyoruz.
Ziyarete geldik.
Bir saniye bir saniye.
Bir saniye bakın.
Bir açıklayayım ondan, açıklayayım ondan sonra.
Bu adam
Şimdi bak düşün. Senin düşüncenden biz yola çıkarsak. Senin düşüncenden biz yola çıkarsak. Burada oturuyor beş kişi. De ki bunlar benim köyümden geldi.
Hı.
Burada oturuyor dört kişi. Bunlar da benim asker arkadaşım. Burada oturuyor beş kişi. Bunlar da bina sakinleri. Orada oturuyor beş kişi. Orada dersin ki amcamdan babam Geç gitsin. Olmaz ki böyle ya. Öyle olmaz.
Bir dakika, bir saniye. Sen, ben bu adama satış yapmıyorum.
Öyle olmaz. Yani yasakta akrabaya izin var diye bir şey yok.
Misafirim, hayır hayır akraba meselesi değil. Benim misafirim gelmiş. Ben bu adama nasıl diyeyim ki? Satış yok, ticari yok. Sonuçta gelmiş çay ikram ediyorum, künefe ikram ediyorum.
Ayakta, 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 ayakta.
Ayakta yiyecek yani. Ayakta yemek bir kere günah ya.
A ayakta.
Ayakta müşteriye,
Alayım dışarıda devam edeyim.
Ayakta yiyecek.
misafire ayakta yemek
Tamam tamam İbrahim.
A ayakta, ayakta yiyecek.
Hayır,
Oturarak yenmez. Ayakta yiyeceksin abi.
hayır. Hayır. O zaman ayakta içelim abi. Tamam.
Şu bir bir hijyen kontrol, bir hijyen
Ben bu insana
Ben dışarıda yiyebilir miyim bunu?
efendim?
Dışarıda yiyebilir miyim?
dışarıda mı yiyelim, ayakta mı yiyelim dışarıda?
Ayakta yere nerede yersen ye. Şey ne diyeceğim, bir de hijyen kontrolü yapalım. Buraya nereden girdi? Kapı yok mu buranın kapısı? Kızım, dosyayı getirsene. Oraya yaz, bir kişi yemek yiyordu, onu yaz, tatlı yiyordu, yaz. Buralar hijyen, gayet güzel. Bu ne fıstığı?
Antep fıstığı ikram edebiliriz beyefendi. Size de buyurun tatlı ikram edebiliriz yani beyefendi.
Yok, teşekkür, teşekkür ederim. Hijyen gayet güzel.
Yani ben...
Ne satılıyor burada? Koyun mu? Ne satıyorsunuz?
Vallahi beyefendi, memur bey, bizi istediğin yere sorabilirsiniz. Biz buraya kesinlikle müşteri paket servis yapılıyor şu anda.
Ya ben size soruyorum. Burada ne satıyorsunuz?
Pandemi kuralları
Horoz mu, tavuk mu? Ne satıyorsunuz? Deve kuşu mu? Ne satıyorsunuz?
künefe satıyoruz.
Ha, künefeci mi burası?
Dikkat edersen künefe olarak tabela.
Ya ben beş dakika olmadı oturalı yani yemedim yani.
Efendim?
Daha yeni geldi adam ya.
Beş dakika olmadı yani.
Daha yeni geldi
Beş dakika.
Ha beş dakika oturmuşsan ceza yok.
yani şimdi.
Altı dakika oturunca bir ceza alıyoruz. Ya öyle bir mantık var mı? Beş dakika oturmadım diyorsun ya.
Allah Allah.
Beş dakika olmadı.
Tamam, kapıya yaz o zaman, beş dakika oturan oturabilir.
İbrahim Bey'e dokunmayın yani. Küçük İbo'ya dokunmayın. Bak bu adam burada hizmet veriyor sizlere.
Sanatçı kendisi, biz tanıyoruz yani, ziyaret
Yapmayın ya.
Ya şimdi
ederiz.
Günah İbrahim Bey.
iyi de ama ben şimdi bak bu benim memurum ben şimdi.
Ya zaten bu süre...
Memur.
Şimdi yine görevinizi
Hayır.
Hayır tamam yapalım.
yapın ama oturun bir çay kahve, çay ikram edelim size.
Kızım.
Bir oturun, misafirimizsiniz.
Kızım oturan oturma görüntüsünü aldın mı?
Yine görevinizi yapın.
Oturma yemek yedin.
Sıkıntı yok.
Aldın mı? Heh. İyi aldın mı oğlum görüntüyü? Otururken yerken. Heh.
Memur Bey.
Tamam, onunla kayda geçti. Sen de uygulamasını yap.
Şimdi bu süreçte zaten zor insanlar iş yapıyor hani.
Hayır, biz kural, bizim eksiğimiz yok. Biz kurallarımıza uyuyoruz.
Ya arkadaş böyle yemeyeceksin, ayakta yiyeceksin ya. Bu kadar basit.
Ya, o...
Tamam sen de yani buna bir şey deme ya. Bu adam sanatçı adam.
ya benim bir tane misafirim gelmiş şimdi.
Bu adam
Ben bu adam
Yani şimdi
o kadar büyütmeyin.
benim misafirim.
Bak Murat Bey ya kanuna, bak kanuna saygı
kanunlarda sanatçıya bir şey demeyin diye bir şey var mı?
Ben yapabileceğim bir şey var mı?
duyarız. Yani Murat Bey'e kadar mı gidelim?
Değil mi?
Yok abi.
Ne yapalım yani? Belediye
Kusura bakma abi yani.
Başkan başkanı arayalım.
başkanı Murat Bey'e mi gidelim?
Ya ne yapacaksın şimdi?
Abi. Başkanı arayalım ya gerekirse.
E, ara başkan ne diyeceğim? Ben diyeceğim başkanı bana görev yaptırmıyorlar diyeceğim.
Tamam.
Köyden akrabam geldi.
Yani bakın bir de bir de
Yok.
Hangi belediye burası?
bakın.
Askerden arkadaşım geldi. İyi de.
Bakın memur bey, memur
He.
Ha, hangi belediye burası?
bey zaten bu adama ben
Beylikdüzü.
Beylikdüzü Belediyesi var mı telefonu?
bu adama ben satış yapmamışım.
Lambalar yeni mi? Lambalar yeni mi?
Na, lambalarımız mı?
Ha.
Lambalarımız yok, bayağı var. Ne oldu?
Güzel. Koronaya uyumlu lambalar bunlar.
Öyle mi? Sen yapıyor.
Cezayı uygulayalım. Siz İbrahim miydiniz? Bir cezayı uygulayalım.
Şu bak, bak tabağını getirmiş buradan. Tabağını niye sakladın sen? Suç delilini niye saklıyorsunuz? Tabak burada vardı az önce. Suç delilini niye sakladınız?
Yok canım, niye saklasın?
Ben dışarıya aldım.
Yani saklayacak adam, memur bey saklayacak adam hepsini saklardı.
Yemedim. Ben beş dakika oturdum.
Burada dört tane ürün var zaten.
Ha?
Niye saklasın adam ya?
Ya tabak oradan kayboldu. Ben, tabak, tabak kayboldu, tabak kayboldu.
Yani mantıklı bir şey söyleyelim memur bey yani. Allah aşkına kurban olayım yani.
Memnun musun patronundan? Maaşını veriyor mu gününde? Sigortanı yatırıyor mu? Abi sakinim zaten.
Konuşuyorsun da gel bakalım gel.
Ben normal neyi konuşacağız abi?
Gel gel.
Size bir şeyler ikram edelim.
Yok teşekkür ederim. İkram kabul etmiyoruz.
Ha, yine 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 yapman gereken bir şey
Biz memuruz. Biz memuruz. Kabul etmiyoruz.
Beyefendiye bir şey ikram edelim İbrahim.
varsa yap. Tamam mı abicim?
Ceza keseceğim.
Beyefendiye bizi ikram edelim.
Biz biz Türk toplumu olarak misafir seven insanlarız.
Ha.
Oturur, ikram ederiz. Görev ayrıdır, misafirlik ayrıdır.
Hadi.
Sıkıntı yok.
E tamam o zaman çıkalım dışarıya. İçeri alalım müşteri.
Sen Sivas, senin
Zabıta gelirse ben
Tamam
senin.
misafirim desinler.
Tamam da müşteri mi var?
Bu adam buranın sahibi sahibi bu adam oturmayacak mı?
Bir tane adam var. O da benim misafirim.
Ama ben nereden bilirim misafiri?
Bu adam bu adam benim misafirim.
Ben nereden bilirim misafiri?
Bu adam benim arkadaşım.
Bu adam buranın sahibi ya. Bir dakika bir dakika.
Neredesin İbrahim? Yerinde misin? Abi yerimdeyim. Geleceğim, çayını içmeye geleceğim dedi yani.
Ya lok abi lokmayı
Yani burada yani oturup çay içebilir mi buranın
Vallahi kalbim sıkıştı. Kalbim sıkıştı. Vallahi çok çok çok
Vallahi benim de kalbim.
sahibi?
çok üstüme geliyorsunuz bak.
İçebilir.
ayakta.
Ya ayakta oturuyor.
Ayakta içersin. Ayakta her şey serbest abi.
Ya adam iki dakika oturmuş, ne yapalım?
Abi ayakta her şey serbest.
Ama
Hile mi yapalım?
Seversen.
Bu adam çıksın, sen
Yemedik abi, yemedik.
Ha.
senin çıkmanı beklesin, geri gelsin. Bunu mu yapalım?
Yani kurallara uymayalım mı yani?
Bize yakışır mı bu ya? Bu bize yakışır mı ya?
Kurallara uymayalım mı yani?
Ama ben dürüstçe sana diyorum ki bu adam benim misafirim. Yağız abi de benim misafirim.
Ama o zaman e, şimdi burada yirmi kişi olsa diyeceksin ki hepsi misafirim.
Dostum. Adamlar benim geldi. Ticaret yok. Ticaret yok, satış yok, bir şey yok. Yani bu gel al servisi devam ediyor. Akşam dokuzdan sonra da paket servisi yapılıyor.
Ama ben nereden bileyim o sefer misafirim?
Burada kurallara uyan insanlar.
Tamam da tamam da uymayan, uymayan e, görüntüyü ben kayda aldım şimdi kameraya.
Pandemi kurallarına uyuyoruz.
Ne yapacağım ben? Bu işi müdür izleyecek. Kaydı mı size ben mi? Mecbur ben size şimdi otuz bin lira şey yapacağım, şekil vereceğim yani yazacağım yani. otuz bin lira.
Adam yani
Hocam bakar mısınız?
memur bey, ona karışmayın. Misafirimiz o bizim. Ona karışmayın abi.
Hayır hayır, onu, onu yaptı da usulsüzlük.
Ona karışmayın. O bizim o bizim misafirimiz.
Hocam bakar mısın? Bir bakar mısın?
Ona Ayhan Bey.
Bir dakika bakar mısın?
sonra gel. Ayhan Bey bir, bir arabaya git gel.
Benim kimlik getirmediniz
Bir arabaya git gel.
Ha?
Ceza meza yiyecek.
Yok yok yok.
Hayır şöyle bir şey.
Ben misafirime ceza kestirmem.
Şimdi sadece suçlu burası değil. Siz de suçlusunuz.
Niye?
Sen
Kurallara uymadınız, oturarak yediniz.
Ya ben
adam bir şey yememiş tamam.
Biz size kırk yıldır anlatıyoruz.
geldim bir merhaba dedim.
Ayakta yiyin abi daha güzel.
Ay bir, ay bir merhaba dedim. Direkt önüme şeyi getirdiler, yiyecekleri.
Ha şimdi suç mu şeydi bu adam?
Hayır yok yani şef.
Tabii ki geldiği zaman ben burada künefeciyim. Misafirim gelmiş.
Hayır otuz bin lira şimdi bunun otuz bin lira bunun cezası var.
Tabii ki oturduğu zaman önüne ne gelecek? Tabii ki tatlımız gelecek.
İster ikiniz, şimdi otuz bin lira bunun cezası var.
Şimdi memur bey, memur, memur bey nasıl oldu biliyor musunuz?
İster ikiye bölün, on beş sene on beş sene ver.
Ben geldim.
Nasıl oldu? Ha.
İbo'ya merhaba dedim.
Hı.
Hayırlı olsun yeni açmışsın dedim.
Ha.
Koydum. Önüme bunlar geldi.
Bak.
Ben şöyle tam böyle otururken mi geldi önüne? Hani burada seni hazırlıkta bekliyorlar öyle mi?
Öyle geldi.
Sen geleceksin diye.
Ya orada hazır tepside var.
Ha.
Getirdi.
Zaten hazır bu.
Soğuk yani.
Kadayıf, soğuk tatlı.
Tamam, şimdi görüntü altına görüntü altına aldığım için ben ceza uygulama yapmak zorundayım.
Ondan sonra ben şaka yapıyorsun sandım. Bu ne ya?
Hayır hayır. otuz bin lira kızım kes.
Ne?
Vergi levhanız?
Vardır ya.
Abi hiçbiri yok. Vergi levhamız yok.
Yağız halledecek onu.
Vergi levhamızı boş ver.
İbrahim ben halledeceğim.
Yağız halledecek.
Gel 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 sen benimle.
Vergi levhan yoksa zaten çalışamazsın burada sen.
Ya gel benimle beş dakika.
Bu nasıl iştir?
Gel gel.
Hayır, bizi zorlarsan biz polisi çağıracağız.
Ya gel benimle beş dakika.
Ya arkadaşım bak, biz, bak bizi zorlarsanız biz polis çağıracağız.
Tükettin beni ha. Vallahi tükettin ya.
Memur Bey.
Heh.
Şu anda gerçekten zaten biz
Ben şu anda ben bu
Bak vergi levhasını vermiyorsun.
sıkıntıdayız yani bak. Vergi levhamız var.
maskeyi çıkartabilir miyim?
Hayır çıkartamazsın.
Vergi levhamız var. Biz kurallara uyuyoruz. Ben misafir.
Ya bana beş dakika bir izin versene İbrahim.
Bana beni uyarırsın.
Abi.
Bak bir daha görmeyeyim dersin.
Beni dövecek misin ya?
Beni seni bir de bu şekilde görmeyeyim dersin.
Allah korusun ya.
Bak görürsem cezai işlem uygulamak zorundayım. Biz burada üç senedir esnafız.
Şimdi kanunlarda arkadaşlar biz yedik zabıta yiyorsunuz ama hadi bakalım afiyet olsun bir daha yemeyin.
İnsanlar
Şimdi sen uyarabiliyorsun ya.
Bu dememiz lazım.
Şimdi uyarabiliriz değil mi abi?
yani yol mu gösteriyorsunuz?
Şimdi vergi levhasını vermiyor musun?
Yani şey mi yani bu?
Yok.
Vergi levhasını vermiyor musun?
Vermiyoruz vergi.
Benimle dalga mı geçiyorsun memur bey yani?
Vergi levhasını vermiyor musun?
Vergi levhası yok.
Hayır, neye göre otuz ya?
T C mi vereyim abi?
Tamam.
Nasıl?
Ne, neye göre otuz?
Vergi levhası yoktur, not al.
Eline, eline şöyle.
Bir kere otuz bin değil ki. Sen yanlış biliyorsun.
Vergi levhası yoktur, not al.
Ya al, al bacım not al.
Savaşlar ruhsatın hiç yoktur o zaman senin.
Ha neye göre otuz ya? üç bin lira olsa neyse de.
üç bin lira kişi başı dışarıda yersen.
Biner lira veririz tamam.
İçeride yedin mi otuz bin lira.
Ya bu adam bu adam
Ya illa
Abi şöyle gel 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 gel
beni bu adam beni uyaracak.
ya tatlı ikram et ya.
gel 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 sana
Yani ben memurum.
Memur Bey çekelim.
Memurum.
Tamam.
gel şöyle.
Memurum ben.
Biz memurumuzu seviyoruz.
Senin üniformana kurban olurum.
Bana dokunman da yanlış yani.
Sen adamın ham maddesi.
Biz memurumuz
Aman resmen götürüyorsun beni ya.
Seni
Soktun koluma götürüyorsun beni abi.
biz memuru seviyoruz.
Tut, tut, bana tutma, bana
Memurlarımızı seviyoruz. Gel abi.
gel gel gel.
tutma, bana tutma, bana tutma.
Biz
Şuraya ben.
Abi sağlı sollu tutuyorlar.
memurlarımızı seviyoruz.
Abi beni bıraksana rahat ya. Beni rahat bırak.
Ya bir dakika gel ya.
Beni bağırıyorsun ya. Sen memura mı bağırıyorsun ya?
Anamızı ağlattın sabahtan beri ya.
Ya orada özel değil mi?
Bir saat ya.
Ya kardeşim Allah Allah beni tutmayın. Beni elimi kolumu tutmayın ya.
Tamam abi
Tamam.
Tamam söyle ne
sakin ol.
Tamam memur bey.
söyleyeceksiniz?
Ya seninle özel konuşacağım.
Abi bir dakika otur.
Bir dakika otur sana bir iki soru soracağım sonra ne halin varsa gör abi.
Bir dakika otur konuşalım. Otur.
Ben firma sahibi, firma sahibiyle.
Lütfen rica ediyorum. Çek.
Oturabilir miyim abi?
Bir dakika.
Ben sizinle muhatap olmak istiyorum.
Ha,
Oturabilir miyim?
Oturabilirsin.
otuz bin lirayı kitle abi. Yaz abi.
İzin var mı?
Çek ayağını. Çek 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 çek
Bir otuz bin
Otur bakalım, otur.
çek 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 çek.
lira ceza alabilir miyim?
İbo. He.
Şimdi şöyle dinliyorum.
Bir otuz bin ceza yazar mısınız?
He buyur abi.
Bir resim
Ben bak ben
Yazalım abi.
alabilir miyim?
bir şey yemiyorum.
Memur Bey.
Memur Bey.
Kamerayla kayıtla. Şöyle bu, bu tür işlere geçin başta.
Oturdun abi.
Aynen.
Şimdi bak vergi levhasını vermeyeceksen hocam çok gürültü
Yaz, yaz, yaz abi.
Çayımı içebilir miyim
yapıyorsunuz.
Bu deli bu.
Yok.
memur bey?
Çay içme oğlum zaten.
İçemezsin, içemezsin.
Bu, bu.
Ha, altmış bin mi olur yoksa?
Al.
Kalk ayağa ayakta iç.
Eyvah eyvah.
Kalk ayağa.
Kalk ayağa ayakta iç.
İç çayını. İç, iç.
Böyle yasak değil işte.
Baba sen de ayağa kalk. Sen, sen de, sen de, sen de kalk ayağa.
Oturarak iç, yediğini buraya aldın mı? Bir saniye abi, rica ediyorum bir saniye ya.
Sen de yudumunu ayakta iç.
Lütfen rica, kafamı şişirdin ya.
Artık bizim de bir kaydımız var. Beraber yedik içtik.
Benim anam ağlattı sabahtan beri.
Biz bir şey yemedik, içmedik.
Ha, beraber yedik içtik.
Ha.
Biz bir şey yiyip içmedik.
Ha, beraber yedik.
Şimdi bu, bırakın bu kolpacının ayaklarını da.
Yok yok beraber yedik içtik.
Şimdi İbrahim Bey, bakın ben güzel güzel konuşup
Memur Bey de ver çay, bize de ver abi. Ver ver.
Kalk ayağa.
Memur bey, memur bey.
Kalk ayağa. Kalk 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 kalk. Kalk ayağa.
Daha evlenmedim,
ya şu arkadaşı biraz
Kalk ayağa.
evleneceğim.
Ayağa kalk abi.
susturur musun?
otuz bin lira ceza yazılır.
Biraz abi bağırma, yani buraya dokunma.
Abi ayağa kalk. Tamam, tamam özür dilerim.
Ha, bir, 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 bir saniye.
Kalk ayağa abi.
Yol gösteriyorum size.
Ya tamam şimdi sana ikram edeceğim.
Bir susar mısın? Ne olur sus ya.
Baktım abiler burada kamera falan şey çekim. İbrahim abiler yani belediye herhalde yani zabıta çekime geliyor o anda.
Hayır, siz bu adamın kim olduğunu tanımıyor musunuz?
<laughs> Yakala! Yakala! İbrahim, İbrahim, İbrahim dur bir saniye, dur dur. İbrahim bunu dümen yapıyor. Bunların hepsinin haberi var.
Ben yedim. Ben yedim.
Bunların hepsi haberi.
Annem ölüsü görün ben yedim.
Ben seni bilmiyorum ama diğer
Sonra fark ettim.
Bu, bu, ama, ama
arkadaşların hepsinin haberi var.
Ben yedim.
bu, bu piyangodan çıktı.
Yani bir ben bilmeyen
Ben piyangodan çıktım.
Öyle mi?
Bu yok.
Ben yedim.
Sonradan seni mi uyandırdılar?
Hayır, ben nerede uyandım?
bilmiyorum.
Ben nerede uyandım Mustafa abi?
Dur bana İbo lazım, gel İbo. İbo'ya yaptığım bu ikinci şaka. Ayhan abi onlar senin arkadaşın, Ayhan abi onlar senin arkadaşın.
Ya Mustafa abi ya sen var ya.
Onlar önden gelip burada seninle muhabbet ederken senin ele çalışanlarına işbirliği yapıp o dolabın arkasına bir kamera koydular.
Tamamen tamamen şey oldu.
Bu da zabıta kamera.
Nerede ben göremiyorum.
Dolabın arkasına.
Dolabın var ya.
Ha, bu da zabıta kamerası değil, bizim kameramız. Sana ikinci defa şaka yaptım. Lokma gibi yedin. otuz bin liraya duyunca nasıl olur ama.
Çok hani. Abi bir de var ya zaten esnaf olarak ya biliyorsun sıkıntılı süreç geçiriyoruz.
Ayhan abi zaten e, hepsi biliyor canım.
O biliyor muydu?
Kamera yerleşti, sen de biliyor.
Hepsi biliyor. Vay Ayhan abi vay.
O hadi sallayalım, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şimdi dur, hiçbir yere kaçmayın, size çok güzel bir haberim var. Haberim dediğim hani bugüne kadar biz de daha içinde olmak üzere hani birçok yerde sürmene bıçaklarını gördünüz. Ama bu sefer başka bir şey göreceksiniz.
Ne görecekler?
Ne göreceklerini biliyorsun. Hiç bugüne kadar şunu biliyor muydunuz? Ee, Türkiye'nin ilk ustası yine Mehmet Kumbasar. Hani bıçakların ustası rahmetli. Kendini rahmetle anıyoruz. İlk keser sapını yapan, ilk balta sapını yapan kişi. Yani sürmenenin keseri ve baltası Türkiye'de, dünyada konuşulan bir yapı. Değil mi?
Evet.
Ne özelliği var?
E, elde yapılıyor, elde dövülerek yapılıyor. Keser, balta, orak. E, Trabzon'un Köprübaşı ilçesinde Yağmurlu köyünde yapılıyor. Bir zamanlar altmış hanede bunlar yapılırdı. Keser yapılırdı, orak yapılırdı, balta yapılırdı. Her bıçak daha sonra bu şekilde araba makasından ocakta elde dövülerek yapılırdı.
Bıçak daha sonra çıkmıştı değil mi?
Yani altmış hane varsa ya, Köprübaşı'nın Yağmurlu köyü var.
Yani ha.
altmış hanenin altmışında da böyle küçük atölye vardı. Hepsi keser yapardı, balta yapardı, orak yapardı.
Bıçak işi daha sonra çıktı.
Bıçak daha sonra.
İşte ilk o keser de burada yapıldı.
Bıçak.
O keser baltayı bir görelim mi?
Evet.
Bakın nerede yapılıyor. Böyle, böyle büyük büyük fabrikalarda değil. Tamamıyla el yapımı.
Şimdi ne yaptık? Nedir? Ben şunu fark ettim.
Neyi?
Sürmene'den ilk yapılan neydi? Ee, araba makası ve raylardan yapılan sürmene keser ve ocaklara dövülerek yapılıyor.
Araba makasından, ocaklarda dövülerek yapılıyordu.
Sürmene baltası ama bıçak reklamı bunun önüne geçti. Ama esasında bıçaktan önce Sürmene'deki ilk yapılan şey sürmene, demircilik.
Demircilik.
Sürme
Bunları da bize Rum ustalar öğretti.
Rum ustalardan öğrendiniz.
Aynen Rum ustalardan öğrendik. Bu şekilde elli tane usta çalışırdı. Keser yapardı. Dediğim gibi bir kamyon keser giderdi. Türkiye'nin dört bir tarafına dağılırdı.
yirmi bir senedir evinize yapmış olduğum kamera şakalarıyla misafir oldum. Hiçbir zaman yanıltıcı, yanıltıcı bir reklamla karşınıza çıkmam tabii ki. Ama dediğim gibi Sürmene'nin bir gerçeği var. Sürmene'nin geçim kaynağı yıllar önce keser ve baltaydı. Buradan bütün Türkiye'ye kamyonlarca keser ve balta gönderilip bu köylülerin geçim kaynağı sağlanıyordu. E daha sağ sonraki akabinde yabancı sermaye, ne bileyim işte rekabet deyince işler biraz karıştı. Ama işin kökü burası Sürmene. Çünkü daha eski tarihi Rum ustalardan Mehmet Kumbasar bunu öğrenip yaklaşık aşağı yukarı Sürmene'de dört yüz tane usta yetiştirdi. Derler yani memnun kalmazsan ziyade. Hiç öyle bir cümle kurmaya gerek yok. Bunu da iade etme şansınız yok. Çünkü
Biz kabul ederiz memnun kalmasaları yani.
ha, kabul ederiz ama bunun üzerine zaten keser balta yok. Reklam olsun diye konuşmuyorum.
Yani şöyle söyleyeyim.
Bu bir gerçek.
Lafını keseyim mi baltayla?
Kes baltayla, lafımı baltayla kes.
<laughs> Sürmene'de elli tane bıçak dükkanı var ama elli tane işte keser dükkanı, işte el aletleri dükkanı yok. Yani bunlar biraz daha değerli. Bıçaktan daha da değerli.
Aslında esasında bunlar daha değerli. Çünkü, e,
Daha değerli. Bıçağa her yerden ulaşabilirler. Sürmene'de elli tane dükkan var.
hı.
Ama bunlara her yerden ulaşamazlar. Hedef noktadan ulaşırlar. Mustafa Karadeniz'den ulaşırlar.
Evet, ulaşın, ulaşın. Esas önemli nokta el işçiliği bu. Ustalarımız görüyorsunuz el işçiliğiyle bunu yapıyorlar. Makineyle değil. E, zaten bu işin esasındaki püf nokta bu. Buradan yola çıkarak zaten bu işi anlayanlar ne demek istediğimizi çok iyi anladılar zaten. Evet, şimdiden güle güle kullanın.
İyi günlerde kullanın.